Evet, memleketimin güzel insanları diyeceğim. Kadasını aldıklarım. 22 Kasım Salı videoma hepiniz. Evet, bizim fırın taş fırından herkese selam olsun, hoş geldiniz diyeceğim. Kara fırına, bizim fırına, taş fırına. İbrahim Ustam, Serhat Ustam kolay gelsin.
Sağ ol gıdıklı.
Abicim kolay gelsin. Evet, sabah kahvaltısını yaptık, bir video yaptık ama Korsalif abim biraz hızlı konuştu. Kesmek zorunda kaldık. Böyle bir başlangıcımız oldu. Ne verebilirsek diyeceğim. Hakikaten Çayıralan'dan herkese selam olsun, seviliyorsunuz. Cambıl'ın Salif çalışıyor, Cambıl'ın Salif. Kutay abim burada, Çatlı burada. Salif abim, Kör Salif abimin oğlu Yaşar burada. Her türlü itinayla lastik tamiri yapılır. Çaki de buradaymış. Özür, Çaki'yi unuttum. Çaki sen niye unuttun ben? Seviyorum Çaki'yi ya. Her türlü lastik tamiri, yolda kalmışlara yardım yapılır. Telefon numarası alalım.
0546 429 26 53.
Yolda kalmışlar arası. Kadasını aldıklarım. Öyle kendimi göstereyim dedim. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Beğeni yaparsanız da sevindirirsiniz Devrim kardeşimizi. Saatimizi de gösterelim. Evet, saatimiz 9 oldu. Doğalgazcılar gelecek. Doğalgaz döşüyorlar eve. Kapının önünü göstereyim dedim. Çarşıya giden yol. Belediye ekibi buraya başladı. Hayırlısı. Birazdan gelirler herhalde. Evet, köyümüzdeki Sarraf abimiz, Halis abimizi dükkandaki kulis.
Aynen öyle. Sabah kulisi.
Sabah kulisi. Alıyoruz, veriyoruz, satıyoruz. Kim alıyor, yardımcı oluyoruz. Her şey burada dönüyor.
Çay da var.
Çayımız yok.
Aha geliyor şimdi.
Çaycı gitti.
Gitsin. Başka çaycı mı yok?
Sen çay mı getireceksin?
Yavaş.
Soğuk.
Evet, dediğim gibi belediye ekibi çalışıyor. Yusuf abi. Varlığı daim olsun.
Oktay abim burada. Sebahattin burada. Çalışıyor. Lay. Oranta kalabalık. Abim kolay gelsin. Belediye taş ekibi. İsmail arkada. İbom burada, İbom. İbrahim Ekin. Seviliyorsun İbrahim, nasılsın? Evet, Zozon da burada. Yiğit lakabıyla alınır. Sıkıntı yok değil mi abim? Bir bakarsan. Bir de böyle. Seviliyorsun. Taş ekibi hakikaten çalışıyor. Belediye çalışıyor. Evet, evin önünde oranta kalabalık. Çalışıyor vallahi tam gaz. Amcam bir el salla. Seviliyor.
Gıdıklıya selam olsun.
Evet, tüm Gıdıklı izleyicilerine Ömer'den selam var. Neyi?
1 metre 300.
Bugün biter değil mi amcam?
Biter Allah izin verirse.
İnşallah. Abim sana da kolay gelsin. Ciğerasına kurban olduğum. Abime seyir çıktı abime. Bir de şu sigarayı içmese. Kölesi oldu.
Alışana kadar çek.
Belediyenin ikinci ekip. Ramazan abim kolay gelsin. Tek miyiz abim yoksa var mı eleman?
Var var, elemanlar var.
Hayırlısı. Belediyenin ikinci ekip. Taş ekibi bu da. Kaldırım yapıyor. Kolay gelsin abim.
Sağ ol devrim.
Günaydın abim. Gençlik berberi. Saçında baş kalmadı yalnız. Pardon, saçında saç kalmadı.
İhtiyarladı dedi, moruk oldu dedi.
Gençlik berberi hala.
Kendine iyi bak.
Murat Yoldaş.
Döndürme.
Evet, Tuzcu'nun oğlu Salif abim. Sabah biliyorsunuz. Mani'nin oğlu Ömer abim. O da seviliyor.
Hiç akıllısı bizi bulmuyor canım.
Deli Veli'nin Gülü Memin. Çekmiyorum onu, göstermiyorum valla.
Ya etme Allah'a seversen göster beni. Öyle hasısın hasretle. Hiç mi akıllısı bizi bulmaz diyor.
Evet, ikinci çekim ilk defa video sildim biliyor musunuz? Neredeyiz? Orhan'ın telefon dükkanındayız. Ahmet Çilsal burada, İsmail burada, Emre burada. Ahmet şey dedi. Gıdıklı dedi. Niye gıdıklı dedi? Develinin cıvıklısı, Çayırhan'ın gıdıklısı. Seviliyorsunuz, takipte kalıyoruz. Beğeni de atıyoruz inşallah tabii.
Atın atın.
Gıdığı Oktay. Yumurtaya mıh çakan. Lakabıyla Bu da parmaksız. Selektör çeker mi acaba diyeceğim. Bakmıyor, görmezden geliyor. Elini kaldırdı sadece. Parmaksız elini. Günaydın abim. Vizlikteyim. Seviyorum seni. Bu da Vizlikteyim. Zöbeçimen'de. Evet, pazardayız. Pazarın güney tarafı girişindeyiz. Kar yağmur karışık yağıyormuş. Bakalım ne verebilirsek diyeceğim. Pazarımız böyle başlangıç tabi. Saatimiz 11'i biraz geçti. Çamancı'dayım burada. Şık'ın Mehmet'in Şerafettin yok. Son yolculuğuna uğurladık. Allah gittiği yerden utandırmasın diyeceğiz. Nusret dayım da burada.
Onu öyle bir şey.
Yengem tezgahını açmış. Karaoğlan gelmemiş yağmurdan dolayı. Furkan da tezgahını açmamış herhalde. Kolay gelsin yengem. Fevzi abim. Evet, bu da Yaşar Bey. Çohradan Mahallesi'nin gülü. Furkan gelmemiş dediğim gibi. Karaoğlan yok. Paşa abim burada yalnız. Benim tezgahı kurmuş valla. Çayları, börekleri, peynirleri, ekmekleri. Afiyet bal şeker olsun abim. Seviliyorsunuz. Kar yağıyor dışarıda.
Sıkıntı yok, alışkınlık dayı.
Seviliyorsunuz abi.
İşin rast gelsin, eline sağlık.
Geliyorum abi, geliyorum. Evet, kalite bizim işimiz. Bakıyorsun hocam, kalite bizim işimiz.
300 de bu 1800. Sen adamsın. 2050.
Horantayı kaybettik. Ziya abim burada. Abim kolay gelsin. Pazarımız azalmış gibi abim. Karaoğlan gelmemiş. Furkan açmamış.
Kış geldi artık, sezon kapanıyor.
Kar yağıyor yalnız abim. Kar değil mi? Kırcı.
Kırcı.
Hayırlısı abim.
Sağ olasın.
Pazar olsun.
Sağ olasın.
Seviliyorsun abi.
Kolay gelsin.
Abim pazar olsun. Seviliyorsun abim. Özkan'a selam olsun.
Kar yağıyor Yusuf abi, kar yağıyor. Kırcı mı kar mı abim? Seviliyorsun abim. Evet, bu da Köylüoğlu. Kar yağıyor abi, kar yağıyor. Tezgahımız hakikaten hoş bugün. Evet, haftanın ilk günü. Tabii ikinci günü. İlk günü hepsi alıp geldiler. Evet, ben bebeydim. Bu adam bu pazardaydı. Ben büyüdüm, kocaman oldum vallahi. Bu adam hala pazarda.
Çek abi, piyasaya yön veren insanları çek.
Benim oğlan beceremedi ya.
Şapkanı kelini melini çekecek ki tadı olacak. Bu da İbalı. Bunun bir torunu var vallahi. Bilek güreşinde Türkiye yedincisi oldu. Bu sefer Türkiye birincisi olacak. Büyük ihtimal dünya şampiyonasına gidecek. Yanında ben de gideceğim videosunu yapmaya.
Yanına gideceğiz torunum.
Torunun yanına. İnşallah tabi. İşin gücün rast gelsin İbalı'dayım.
Ha, o torun İbal'ın torunu ha.
İbalı'nın torunu. Evet, Hasan bir gün önceden gitti, beni Zepsi'ye götürmedi. Normalde hali çekecektik. Dün neyse gittik gene Kayseri'ye. Otogalericiler sitesini çektik. Haftaya inşallah gelirken Hasan getirecek. Kayseri'de kalacağım pazar günü, bakalım hayırlısı. Salif abim el sallıyorsun abim. Düğüne götürmediniz. Bunlar hep yazılıyor. Ya işinize geldiği zaman hemen unutmuş. Hasan. El sallıyorsun.
5.
Narımız 25 TL.
Evet dayı.
3 kilo.
3 kilo 75.
<laughs> Onu demiyorum. 3 kilo 100 lira yazıyor. Mandalin.
3 kilo 75.
Seviliyorsun baba.
10 liraya. Kavun 10 lira. Ha.
Paklamız da var. Ne yazıyoruz abi?
450 yazıyoruz, 550 ikramiye.
Hayırlısı Allah'tan abim. Nihat abim kavunu bırakmış. Asıl mesleğine dönmüş. Nihat abim kolay gelsin.
Sağ ol. Nihat ya, Veysel'di lan.
Ya Nihat Veysel neyse işte, ikisi de aynı.
Teşekkür ederim baba, teşekkür.
Baba kolay gelsin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Seviliyorsun abim.
Sağ ol. Sen de öpüldün, canını yiyeyim.
Senin de işin rast gelsin.
Osmaniye'den taze geldi buyurun.
Sen! Ta! Dağlardı.
Hani radyo yok, teyp yok bugün.
Patlıcan 15 liraya beyler. Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Patlıcan 15, kırmızı biber 30 liraya düştü beyler. Kaliteli tek adresi, tek.
Yusuf abi ne yağıyor?
Kar düşüyor bugün.
Evet, kırcı mı kar mı?
Kırcı kırcı. Havalar soğudu. Pazarın tadı yok.
Baba seviliyorsun, kolay gelsin, pazar olsun. Pazarın hakikaten tatlı olsun.
Son üzüm bak, son üzüm görüyor musun? Son üzüm. Nevşehir'in son üzümleri efendim.
Bir daha, bir daha.
Muz 50'ye, hurma 50'ye, muz hurma 50'ye. Şimdi çekmem Devrim abi, şimdi bir konuşma yapsın bu.
Başka zaman inşallah. Bugün yapmayak. Hava soğuk, kar yağıyor vallahi.
15 kilo soğan 100 liraya abi. He.
80 liraya fıstık var. Kelbekir gelmemiş. Yok Deli Bekir. Kelbekir nereden çıktı? Kelbekir şeydi. Hakikaten ya Deli Bekir diye aklıma geldi. Geçenki videoda Deli Bekir dedim. Kelbekir, Deli Bekir'i karıştırdık. Deli Bekir yok piyasada. Evet, Nevşehir'in
Yerli üzümü son. Bu hafta son efendim.
yerli üzüm. Nevşehir'in neresi abi? Ürgüp, Göreme, Avanos.
Göynük. Göynük, Göynük.
Göynük değil mi?
Evet.
Göynük'e selam olsun. Nevşehir'e selam olsun. Devrim dedi, ver coşkuyu dedi. Kar yağıyor, yağmur yağıyor dedi.
Evet.
Kırcıyla karışık abi.
Aynen.
Pazarın tatlı olsun abi.
Allah razı olsun.
Seviliyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yengem gene bakmayacak yalnız.
Evet, aynen öyle. O pek şey etmez.
Hayırlısı Allah'tan, pazarın tatlı olsun abi.
Sevmez öyle şeyleri. İşin rast gelsin. Hadi kendine iyi bak Devrim.
Uğurlar olsun muhtarım. Yusuf abim. Çaldırşaklar Tandırhanesi'nin dağıtıcısı. Tandırhanemize gidiyoruz. Veli abim uğurlar olsun. Pazar olsun baba.
Abi Allah razı olsun. Bizim 76'yı çek abi. Bak. Yeni geldi bu.
Kaç numara?
76.
Ayakkabı. Ben girerim içine vallahi. Muhtarım gelmiş muhtarım. Seviliyorsun muhtarım, afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl ama bizim şeyler, börekler?
Çok güzel.
Vallahi Türkiye'ye tanıtacağız yakında. İnşallah diyeceğim tabii.
Besteyi bestecinin ağzından dinleyeceğim değil mi?
Evet öyle. Zaten burayı Gönül Vadisi'ni burada yayınlayacak. Bu tandır da 24 saat açık olacak.
Tamam. Tamam.
7 gün 24 saat.
Tamam.
Evet, açık olunca sen de gelip gideceksin ha. Merkez gelip gidecek, evet.
Abi günlük buradayız zaten.
Devlet Bahçeli konuşuyor. Ablarım kolay gelsin. Tandırhanemizden merhaba herkese. Kime kime? Evet. Başta
Başta oğluna, yeğenlerimize, kuzularımıza.
Geçen hafta börek vermediniz yalnız. Ben unuttum almayı. Yüreğime dert oldu evde valla. Gece kalktım.
Ama söylemedin ki börek yiyeceğim diye.
Neyse akşam gelirim bugün.
Geldiğinde kalabalıktı mı? Şeyttin git.
Yok o geldiğimde şeydi. O geldiğimde de kalabalıktı da akşam gelmedim 4'ten sonra. Maşallah bugün kimse yok yalnız. Ben mi erken geldim acaba?
Yok, hava soğuk ya daha millet çık.
Kar yağıyor kar.
Yağsın yağsın.
Vallahi kar yağıyor.
Yağsın. Yağacak bugün yağışlı gösteriyor.
Evet, tandıranemizden böyle gelen olursa herkesi bekliyoruz tandıranemize. Kışın da büyük ihtimal açacağız, soba kuracağız. İnşallah.
Kalorifer yanıyor.
He, kaloriferler de yanıyormuş. Bir de şey, Gönül Dağı dizisi çekersek 7/24 açacağız tandırhanemizi. İnşallah tabi. Evet, seviliyorsunuz ablarım, ellerinizden öpüyorum. Evet, köyde salı pazarı videomuzun sonuna geldik. Mustafa abim gelmemiş bugün. Tahincinin yanındayız. Tahin çekiyor. Taze taze tahinlerimiz var. Abim hakikaten bu işi yapıyor diyeceğim. Videomuzun sonuna geldik tabii ki de. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten tahinci abim gibi güzel insanlar olsun diyeceğim. Seviliyorsunuz. Tahinci abim bir el sallarsan.